Hayırlı akşamlar. Burada konuşulanlar, anlatılanlar ve yorumlar yatırım tavsiyesi içermemektedir. Zorlu Enerji. Zorlu Enerji trend noktasında <clears throat> yürümeye devam ediyor. Şurada gördüğümüz şekilde ufak bir fincan kulp formasyonu var. Yani burada alım noktaları normal şartlarda 5.80 civarları olarak düşünüyorum. Yani bu seviyelerden almak hemen hemen iyi. 5.60 5.80 civarları. Eğer buraları kaçırdıysak şurada 6.40 civarında tepeler var. Şu tepeleri kurtarır. Buradan yukarıya çıkar. Yani 6.40'ın üstünde 2-3 günlük veya bir haftalık bir kapanış yaparsa ondan sonra bu hissenin bana göre, benim fikrimce gideceği nokta ilk etaplarda trend çizgisinin geçtiği nokta civarı 8.40 civarı. Onun akabinde de şu fincan kulp formasyonundan çıkacak, hesabından çıkacak sayıyla 10 civarları olarak gözüküyor. Yani şuradan bir yükseliş bu kağıdı şu civarlara kadar, önce şu civara, ondan sonra şu civarlara kadar getirir diye düşünüyorum. Tabi şu civardan 8.40 civarlarından bir kar satışı olma ihtimali yüksek. Trend çizgisinin içerisinde devam ettiği müddetçe burada 8.40 civarında bir büyük bir ihtimalle satış yiyebilir. Buna dikkat etmek lazım. Hayırlı kazançlar.